Medeniyetlerin beşiği, İlk Çağ Uygarlıkları. Merhaba arkadaşlar, ben İdris Deniz. Bugün sizlerle tarihin derin sularına, insanlığın ilk adımlarını attığı topraklara, medeniyetlerin beşiği, ilk çağ uygarlıklarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta insanlığın karanlıktan aydınlığa, göçebe hayattan yerleşik düzene geçişine tanıklık edeceğiz. Hadi başlayalım. İlk çağ. Yazının büyülü dünyasına ilk adımımızı attığımız, insanlığın çocukluk yılları. Milattan önce 3200'den Batı Roma'nın karanlığa gömüldüğü 476 yılına kadar süren bu uzun dönem, insanlık için bir dönüm noktasıdır. Tarım devrimiyle birlikte göçebe hayata veda eden insan, toprağa bağlandı, yerleşik hayata geçti. Bu değişim sadece yaşam biçimimizi değil, aynı zamanda düşünce yapımızı, inançlarımızı, sanatımızı da derinden etkiledi. Artık insanlar küçük gruplar halinde değil, şehirlerde, devletler halinde örgütlenmeye başladı. İlk kanunlar yazıldı, adalet terazileri kuruldu. Mezopotamya'dan Mısır'a, Anadolu'dan Hindistan'a kadar uzanan topraklarda farklı kültürler, farklı medeniyetler filizlendi. Gelin şimdi bu medeniyetlerin büyülü dünyasına daha yakından bakalım. Mezopotamya, adı üstünde iki nehir arası, Fırat ve Dicle'nin bereketli sularıyla beslenen bu topraklar, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Sümerler, Akkadlar, Babilliler, Asurlular. Her biri kendi dönemine damgasını vuran bu uygarlıklar, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında birbirlerini takip etti, birbirlerinden beslendi. İlk şehir devletlerini kuran Sümerler, yazıyı ve çarkı icat ederek insanlık tarihine yön veren adımlar attılar. Gökyüzüne uzanan zigguratlar inşa ettiler, tanrılarına olan inançlarını bu görkemli tapınaklarda dile getirdiler. Ardından gelen Akkadlar, Sargon'un önderliğinde ilk merkezi imparatorluğu kurarak tarihin akışını değiştirdiler. Kanunlarıyla bilinen Babilliler, özellikle Hammurabi kanunlarıyla adaletin temel taşlarını döşedi. Mezopotamya, tıpkı adının anlamı gibi uygarlıkların doğduğu, yeşerdiği, tarihin akışını değiştiren büyük bir beşik oldu. Gözlerinizi kapatın ve zihninizde canlandırmaya çalışın. Uçsuz bucaksız bir çölün ortasında güneşin altında parlayan, hayat veren bir nehir, Nil. İşte Mısır uygarlığı bu nehrin etrafında yeşerdi, büyüdü ve yüzyıllar boyunca ihtişamını korudu.
Nil Nehri, Mısırlılar için sadece bir su kaynağı değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir inanç sistemi, bir kültürdü. Hieroglif yazısıyla duvarlara sırlarını kazıyan Mısırlılar, matematik, astronomi ve tıp alanında da büyük ilerlemelere imza attılar. Güneş yılını esas alan takvimleri, bugün hala hayranlıkla incelenen piramitleri, ölümsüzlük inancıyla geliştirdikleri mumyacılık teknikleri, hepsi insan zekasının sınırlarını zorlayan, zamana meydan okuyan eserlerdi. Nil Nehri'nin bereketli sularından doğan Mısır uygarlığı, tarihin tozlu sayfalarında hala parlayan, insanlığa ilham vermeye devam eden bir medeniyettir. Anadolu medeniyetlerin kavşağı. Üç tarafı denizlerle çevrili, tarih boyunca Doğu ile Batı arasında köprü görevi görmüş bir coğrafya, Anadolu. Bu topraklarda kurulan uygarlıklar, farklı kültürlerin, farklı inançların harman olduğu bir mozaiği andırır. Hititler, Frigler, Lidyalılar, Urartular. Demir çağına damgasını vuran Hititler, tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı imzalayarak diplomasiye öncülük etmişlerdir. Frigler denince akla ilk gelen isim elbette Kral Midas ve onun dokunuşuyla her şeyi altına çevirme efsanesidir. Parayı icat eden Lidyalılar ise ticaretin öncüsü olmuş, Anadolu'yu bir ticaret merkezi haline getirmişlerdir. Anadolu tıpkı bereketli toprakları gibi tarih boyunca farklı medeniyetleri bağrında barındırmış, onlara ev sahipliği yapmıştır. Hindistan kast sistemi ve bilgeliğin izinde. Uzak Doğu'nun gizemli toprakları. Kutsal Ganj Nehri'nin etrafında şekillenen renkli bir kültüre, derin bir felsefeye sahip bir coğrafya, Hindistan. Budist tapınaklarının dingin atmosferi, kast sisteminin katı kuralları, sıfırın ve ondalık sistemin keşfi. Hindistan uygarlığı tarih boyunca hem zihni hem de ruhu besleyen bir kaynak olmuştur. İndus Vadisi'nde yeşeren ilk şehirlerden Guptalar dönemindeki altın çağa kadar uzanan bir tarih. Bu tarih boyunca Hindistan, farklı dinlerin, farklı dillerin, farklı geleneklerin bir arada yaşadığı bir coğrafya olmuştur. Kast sistemi, toplumsal yapıyı belirleyen en önemli unsurlardan biri olmuş, insanların yaşamlarını doğumdan ölüme kadar etkilemiştir. Brahmanizm, Budizm, Hinduizm gibi dinler Hindistan'da doğmuş, dünyaya yayılmıştır. Hindistan, tarih boyunca bilgeliğin, felsefenin, mistisizmin merkezi olmuş, insanlığa farklı bir bakış açısı sunmuştur. Çin, ejderhanın uyanışı. Doğu'nun gizemli devi, büyük duvarların ardında yükselen, binlerce yıllık tarihiyle insanlığı büyüleyen bir imparatorluk Çin. İpek yolunun ticari canlılığı, kağıdın ve matbaanın keşfi, Konfüçyüs ve Lao Tzu'nun felsefi öğretileri. Çin uygarlığı tarih boyunca hem doğuya hem de batıya ışık tutmuş, insanlık medeniyetine paha biçilmez katkılarda bulunmuştur.
Sarı Nehir'in bereketli vadisinde doğan Çin uygarlığı, hanedanlıklar döneminde büyük bir güç haline gelmiştir. İmparatorlar tanrısal bir güce sahip olarak kabul edilir, ülke merkezi bir yönetimle yönetilirdi. Kağıdın ve matbaanın icadı, bilginin yayılmasında bir devrim yaratmış, eğitim ve kültürün gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Çin uygarlığı, tarih boyunca sanatı, edebiyatı, felsefesi ve teknolojisiyle insanlığa ilham vermeye devam etmektedir. Yunan, aklın ve estetiğin beşiği. Ege Denizi'nin berrak sularında parlayan inci taneleri gibi serpilmiş adalar. Mitolojiyle tarihin iç içe geçtiği, felsefenin, sanatın ve demokrasinin doğduğu topraklar Yunanistan. Antik Yunan uygarlığı, insanlık tarihine silinmez izler bırakmış, Batı medeniyetinin temelini oluşturmuştur. Polis adı verilen şehir devletlerinde örgütlenen Yunanlılar, demokrasiyi ilk kez deneyimleyen toplumlar arasında yer alır. Sokrates, Platon, Aristo gibi filozoflar, insan aklının sınırlarını zorlamış, felsefe, mantık, etik gibi alanlarda çığır açan düşünceler ortaya koymuştur. Yunan mitolojisi, heykellerden tiyatro oyunlarına, edebiyattan resim sanatına kadar sanatın her alanına ilham kaynağı olmuştur. Antik Yunan uygarlığı, geride bıraktığı eşsiz mirasıyla bugün hala hayranlık uyandırmaya, insanlığa ışık tutmaya devam etmektedir. Roma, İmparatorluğun yükselişi ve düşüşü. Yedi tepe üzerine kurulu ebedi şehir Roma. Cumhuriyetten imparatorluğa uzanan görkemli tarihiyle, hukuk sistemiyle, mimarisiyle ve askeri başarılarıyla dünyaya hükmeden bir güç, Roma İmparatorluğu. Antik Roma uygarlığı, Batı medeniyetinin temel taşlarını döşeyen, hukuktan dile, mimarlıktan sanata kadar birçok alanda etkisini yüzyıllar boyunca hissettiren bir medeniyettir. Kolezyum gibi büyük ve görkemli yapılar, Roma mimarisinin ve mühendisliğinin zirvesini temsil etmektedir. Su kemerleri, hamamlar, tiyatro sahneleri ve yollar, Roma İmparatorluğu'nun geride bıraktığı kalıcı eserler arasındadır. Roma hukuku, Batı hukuk sistemlerinin temelini oluşturmuş, 12 levha kanunları ile adaletin yazılı hale getirilmesinde önemli bir adım atılmıştır. Roma İmparatorluğu, her ne kadar dış baskılar ve iç karışıklıklar sonucu yıkılmış olsa da, geride bıraktığı zengin kültürel miras bugün hala hayranlık uyandırmaya ve insanlığa ilham vermeye devam etmektedir. Ve böylece arkadaşlar, insanlık tarihinin en eski ve en önemli dönemlerinden biri olan ilk çağ uygarlıklarına doğru gerçekleştirdiğimiz bu uzun ve soluk soluğa yolculuğumuzun sonuna geldik.
Mezopotamya'nın bereketli topraklarından Roma İmparatorluğu'nun görkemli sınırlarına kadar uzanan bu yolculukta insanlığın ilk adımlarını birlikte attık, medeniyetin doğuşuna ve gelişimine tanıklık ettik. Unutmayın ki tarih sadece geçmişte kalmış olayların bir kaydı değildir. Umarım bu video sizlere ilk çağ uygarlıkları hakkında farklı bir bakış açısı kazandırmış, tarihe olan ilginizi artırmıştır. Bir sonraki tarih yolculuğumuzda görüşmek üzere.